Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım Kan Çiçekleri dizisinden yeni bir videoyu paylaşacağım. Kanalımın özel izleyicileri, Kan Çiçekleri dizisinden gelen yeni paylaşım, özel görüntü siz değerli takipçileri ve sevenleri için kanalımda. Emanet dizisiyle neredeyse aynı izlenilen Kan Çiçekleri dizisinden harika fotoğraflar gelmeye devam ediyor. İki aşık çiftimizden gelen bu harika ve muhteşem görüntü sizler için kanalımda, buyurup izleyebilirsiniz. İkiliden gelen her yeni görüntü ve yeni paylaşım geldikçe sizlere sunacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.